Sevgili seyirciler, FIFA'nın dünyadaki en iyi 26 tesis arasında gösterdiği Acıbadem Fulya Sporcu Sağlığı Merkezi, sporcuların sakatlıktan sahalara dönene kadarki tedavi ve rehabilitasyon konusunda liderliği elinde bulunduruyor.
Sevgili seyirciler, Acıbadem Fulya Sporcu Sağlık Merkezi'ndeyiz ve sakatlık geçiren, sakatlanan oyuncular burada belli bir dönem antrenman yapıyorlar ve takımlarına girmeden önce burada hazırlanıyorlar. Yaklaşık günde 4-5 saat antrenman yapıyor oyuncular ve şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi Sivasspor'un iki kalecisi Korcan ve Nihat antrenman yapıyorlar bir antrenör eşliğinde ve bu antrenman yaklaşık 4-5 saat sürüyor.
Burada her şey var gerçekten. Ben 10 gün önce de aynı şeyi söylemiştik. Hakikaten bir nimet burası. Çünkü Türkiye'de böyle yerlerin sayısı çok az. Ve de sporcu, hele ki sporcu sağlığında. Tabii ki takımların kendi fizyoterapistleri, doktorları var ama böyle ekstra böyle bir tesis olması, kompleks olması çok daha iyi. Çünkü yine takımdan ayrı daha iyi konsantre olabiliyorsunuz. Burada fizyoterapistleriniz var, işte hocalarımız var. Onlar eşliğinde birebir özel olarak çalışıyoruz. Çok daha faydalı oluyor.
Tabii bizim burasının en büyük özelliği diğer hastanelerden farklı bir şekilde ameliyat olduktan veya ameliyata gerek duymayan sporcuların yaralandıktan sonra başlayan ve sahaya dönene kadar tüm aşamalarını görebilecekleri bir merkez. Duruma göre bir cerrah işin içine müdahale olabiliyor, bir ortopedik cerrah. Duruma göre bir fizik tedavi uzmanı, duruma göre bir spor hekimi. Daha sonra bir fizyoterapist, antrenör, gerekirse masaj hizmetini alabileceği bir yer. Ve sporcuların gerçek anlamda kendi yaptıkları sporları yapabilecekleri bir mekana sahip burası. Dolayısıyla yani böyle bakınca sporcuların yaralandıktan sonra tedavisinin ilk günden son güne kadar yapabilecekleri iyi planlanmış bir merkez. Bunun yanında biz hep en büyük isteğimiz, arzumuz bizim burada çalışan ve tüm hekimler gibi yaralanmaların önlenmesi konusunda da çaba sarf eden başka bir özelliğimiz var. Olabildiğince minimum yaralanma içinde elimizden geldiğince risk faktörlerini belirleyip sporcuların yaralanmalarını önlemeye çalışıyoruz. Ama yurt içinden ve yurt dışından bayağı ciddi düzeyde profesyonelce bu işi yapan sporcuların işte futbol, basketbol, voleybol, güreş başta olmak üzere tüm spor branşlarına hizmet eden ve işte demin de bahsettiğim gibi ameliyat olma aşamasından ameliyat olduktan sonra sahaya dönme aşamasına kadar her kademeyi gözetim altında yapabilecekleri iyi planlanmış bir merkez burası.